Merhaba, neden İmge Terapi? Danışanın geçmiş yaşantıları hakkında evrensel imgeler aracılığıyla dolayımlı yollardan bilgi alındığı için seansları danışanların manipüle etmesi neredeyse imkansızdır. Depresyon, panik atak, anksiyete, yeme bozuklukları, obezite, OKB, fobiler, somatizasyon bozuklukları, fibromiyalji ya da migren gibi ve pek çok problem için hızlı çözümler üretilebilmektedir. Eksen 2 bozuklukları için, kişilik örüntüleri için yaratıcı seanslar yapılabilmektedir. Danışan bilinçli zihinle bilinç dışı zihni görmeyi öğrenir ve bilinç dışı zihinle de bilinci sezmeyi öğrenir. Ve böylelikle danışanlar kendilerini yeniden keşfederler. 6-7 seansta köklü dönüşümlere ulaşmak mümkündür. Dropout oranı çok düşüktür ve seanslarda danışanın bilinç dışına direkt ulaşmak çok kolaydır. Ve en önemlisi seanslar sırasında terapist kendisini çok güçlü hisseder. Tüm bu nedenlerden dolayı İmge Terapi.